Netpak Ambalaj, İ S G ve Çevre Mühendisi Şeyma Tutar'ı kürsüye davet ediyoruz. Buyurun. Teşekkürler.
Herkese merhaba. Çevko üyeleri ve sayın katılımcılara. Aynı zamanda bu ödülü bize layık gördüğünüz için sayın jüri üyelerine de çok teşekkür ederiz. Ee, çok kısa Netpak Ambalaj'dan bahsetmek istiyorum. Netpak aslında biz ultrasonik kaynaklı doğa dostu çanta üret, non-woven çanta üretimi sağlayan yirmi bin metrekarelik iki üretim tesisi ve kırk yıllık tecrübesiyle Avrupa'nın en büyük çanta üreticisi olarak e, liderde, lider konumdayız. Kuruluşumuzdan bu yana elliden fazla ülkeye ihracat gerçekleştirmiş olup yurt içi pazarda da ilk sırada yer almaktayız. Evet, ödül aldığımız ürünümüzden bahsetmek gerekirse aslında NetGO çantaya dönüşen kargo torbası ve hediye torbası olarak iki kullanım alanında e, bizi destekliyor. Burada görsellerini gördüğünüz üzere ben hediye çantasından bahsedecek olursam NetGo'nun içerisine hediyenizi koyduğunuzda ağız kısmından yapıştırarak içerisinde sizin hediyenizin kaldığı yetkisiz erişimi engellerken bunu ilgili kişiye verdiğinizde ağız kısmını yırttığında içerisinden çıkan gizli kulplar sayesinde içerisinde hediye kalmakta ve artık bir taşıma çantasına dönüşmekte. Bu sözü olarak bahsettiğimi gözünüzde canlanması için kısa bir video paylaşmak istiyorum. Aslında biz bu çantayı üretirken e, şunun farkındaydık. Biz aslında bir kargo poşetine nazaran evet avantajlı bir ürün ürettiğimizin farkındaydık. Fakat bir pazar araştırması yapmak istedik. Bu pazar araştırmamızı, araştırmamızı ilk önce Türkiye Posta Pazar Verileri raporuna, e, raporundan elde ettiğimiz verilerle başladık. Burada pazar verilerinin raporuna göre posta kolisi ve kargosunun iki bin yirmi iki yılında ki bu pandemiden sonra e-ticaretin yaygınlaşmasıyla daha da artmasıyla iki bin yirmi iki yılında yaklaşık olarak bir nokta iki milyon adet olarak gerçekleştiğini gördük. Bu posta pazar verilerine göre posta kolisi ve kargosu olarak aslında bir kargo kutu olarak da verilebiliyor, poşet olarak da verilebiliyor. Biz bunun yarısının poşet olarak kullanıldığını varsayarak bir NetGo'nun yüz dört kargo poşeti ki hepimizin alışkanlığı olduğu üzere kargomuzu tekrar bir poşete koyma gereği hissediyoruz. Artı bir donu ekleyerek aslında yüz beş plastik poşete denk geldiğini gördük. Ve burada da kaynak kullanımını çok daha fazla azalttığımızı fark ettik. Hesaplamalarımızda yaklaşık olarak yüzde doksan dokuz nokta sıfır üç oranında bir kaynak kullanımını azalttığımızı kanıtlamış olduk.
Aynı zamanda proje çıktısı olarak evet bir atık çıkıyor ortaya. Aslında NetGO ile plastik, plastik poşetinin çıkarttığı atığı azaltmış oluyoruz. Yani dünyadan, doğadan bin kilogramlık bir plastik atığını yok ettiğimizi varsayarak buradan e, sıfır atığın atık sayacıyla bir veri elde ettik. Tabii yıllık plastik üretimin kayıtlara geçtiği kadarıyla tabii bu daha fazladır ama yüzde dokuzunun geri dönüştürüldüğünü varsayarak bir hesaplama yaptığımızda yıllık olarak yaklaşık bir nokta bir milyar Türk lirası kadar enerji tasarrufu, yaklaşık iki nokta üç milyar Türk lirası kadar da petrol tasarrufu sağlandığını proje olarak çıktısını fark ettik. Bu bahsetmiş olduğum e, rakamsal değerlerin bir de sayısal ifadelerine baktığımda ise sağlanan faydaları biz dört ana başlıkta elde ettik, e, ele aldık. Çevresel iyileştirmeler bahsetmiş olduğum yüz beş kez kullanımıyla doğaya atık olarak karışma oranını azalttığımızı, kaynak kullanımı çok daha yüksek yüzde doksan dokuz nokta sıfır üç oranında azalttığımızı, enerji tasarrufu sağladığımızı ve sürdürülebilir üretim ile toplumsal bir bilinç artışını, e, artışında yardımcı olduğumuzu fark ettik ve ürünümüzü de bu şekilde sağladığımız faydalarla, verilerle desteklemiş olduk. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar bu ödüle layık gördüğünüz için de teşekkürler.
Biz çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için.